Yeniden merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Paint terk animasyonları izleyeceğiz. Arkadaşlar bu videoların devamı için kanalımıza like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ee, ve videomu açıyorum.
Temel bir gün evden dışarı çıkar. Sokakta dolaşırken koronaları görür. Koronalar da Temel'i görür. Aralarında kovalamaca başlar. Temel yaşlı olduğu için hızlı koşamaz ve koronaya yakalanır. Korona yakalayınca Temel'i bir kez sikip bırakır.
Ya arkadaşlar çok bilmiyorum çünkü
Temel evinde karantinaya çekilir. Aradan iki hafta geçer. Temel koronadan sağ kurtulur. Ardından gazeteci Temel'e sorar. Karantinadayken gününüz nasıl geçiyordu?
Evet arkadaşlar.
Temel, sabah kahvaltı yapıyordum ve karım bir seks işlemi yapıyor. Sonra bahçeye çıkıyorum ve karım bir seks işlemi yapıyor. Evde kitap okuyorum ve karım yine bir seks işlemi yapıyor. Öğleden sonra biraz uzanıyorum ve karım diye devam ederken gazeteci Temel'in lafını kesiyor. Affedersiniz ama seks işlemi derken tam olarak ne kastediyorsunuz? Temel kafa sikiyor.
Arkadaşlar biraz küfürlü. Şimdi diğer animasyonumuza gelelim.
Boray, babası ve karısı ile aynı evde yaşıyormuş. Bir gün Boray'ın babası hastalanmış. Babasını karısıyla beraber hastaneye götürmüş. Doktor, babasının on günlük ömrü kaldığını söylemiş ve on gün sonra babası ölmüş. Aradan beş gün geçtikten sonra kadın da hastalanmış ve hastaneye gitmişler. Doktor, karısının beş günlük ömrü kaldığını söylemiş. Ardından eve gitmişler. Gece yatağa girmişler. Kadın Boray'a dönmüş ve "Aşkım, evlendiğimizden beri arkadan hiç sikmedin. Öleceğim bak, bir kere sik" demiş. Boray, olmaz filan derken en sonunda tamam deyip kadını götünden sikmiş. Ertesi gün olmuş, iki gün olmuş, üç gün olmuş, beş gün olmuş, kadın ölmemiş. Hastaneye tekrar gitmişler. Boray, "Doktor bey, karım ölmedi, siz ölecek demiştiniz" demiş. Doktor tedavi etmiş, bakmış kadın iyileşmiş, ölmez demiş. Boray bir anda ağlamaya başlamış. Kadın seviniyormuş.
Kadın Boray'ın yanına giderek, "Aşkım bak ne güzel ölmekten kurtuldum, neden ağlıyorsun?" demiş. Boray kadına dönmüş, ona "Ağlamıyorum amına koyayım. Keşke babamı da götünden sikseydim de o da ölmeseydi" demiş.
Öğretmen neden
Öğretmen teneffüste bir çocuğun yere düşen sakızını alıp tekrar ağzına attığını görünce derste bu konuyu işlemeye karar verir. Derse girince çocuklar teneffüste malın biri yere düşen sakızını alıp tekrar çiğniyordu. Bu sağlığa zararlı bir şeydir. Şimdi söyleyin bakalım neler ağza alınmaz diye sorar. Nusret el kaldırır. Yere düşen çikolata ağza alınmaz öğretmenim der. İsmet el kaldırır ve yere düşen bisküvi ağza alınmaz öğretmenim der. Şevket el kaldırır ve yanan lamba ağza alınmaz öğretmenim deyince öğretmen şaşırarak amına koduğumun salağı, bunun konumuzla ne alakası var? Kim söyledi bunu sana der. Şevket, öğretmenim geçen gece daha ben uyumamıştım. Annemle babam da kendi odalarındaydılar. Annem babama lambayı söndür ağzıma alacağım dedi. Daha fazla video için facebook nokta com slash painterk bir sayfasını takip edebilirsiniz.
ve diğer challenge'ımıza geçelim.
Sefa ve Ahmet adında iki fakir adam yolda giderken bir tane eski püskü lamba görürler. Tekme atarlar ve içinden çıkıp serbest kalan cin bunlara bir iyilik yapmak ister. Ve size üçer tane yumurta vereceğim. Bu yumurtaları kırıp dilek dilediğiniz zaman gerçekleşecek demiş. Yumurtaları verip adamları yollamış. Aradan iki ay süre geçmiş. Bunlar yine karşılaşmış. Sefa hala çok fakir, Ahmet ise çok zenginmiş.
Ahmet Sefa'ya, sen bu yumurtalarla neden zengin olmadın? Hala fakirsin demiş. Sefa anlatmaya başlamış. Yolda giderken yumurtaların biri elimden düştü, kırıldı. Aha, şimdi yarrağı yedim dedim. Ve bir baktım etraftan yarraklar gelmeye başladı. Sonra ikinci yumurtayı kırıp buradaki yarrakların hepsi gitsin dedim demiş. Ahmet, e, üçüncü yumurtayla ne yaptın demiş. Sefa, ne yapacağım amına koyayım? Onunla da kendi yarrağımı geri çağırdım demiş.
Kendimi tutamıyorum şimdi.
Temel bir gün otele gitmiş. Oda var mı diye sormuş, var demişler. Almış anahtarı, çıkmış odasına yatmış. Sabah kalkıp resepsiyona gitmiş. Hesabı istemiş. Adam çıkarmış bir kağıt. Kağıtta O P iki yüz, S P iki yüz, H P iki yüz, toplam altı yüz lira yazıyormuş. Temel, ne yaptık amına koyayım, nedir bu altı yüz lira demiş. Adam, O P oda parası iki yüz lira demiş. Temel, tamam, odadan girdi iki yüz. Peki bu S P ne demiş. Adam, sauna parası iki yüz lira demiş. Temel, ben saunaya hiç girmedim demiş. Adam, beyefendi sabaha kadar yanıyordu, girseydiniz demiş. Temel, bu H P nedir demiş. Adam, hamam parası demiş. Temel, ben hamama da hiç girmedim demiş. Adam, beyefendi sabaha kadar açıktı, girseydiniz demiş. Temel tamam demiş. Almış kağıdı kalemi eline, T S P eksi altı yüz yazmış. Buyur demiş hesap. Adam, nasıl ödediniz beyefendi? Bu T S P nedir demiş. Temel, temeli sikme parası, eksi altı yüz demiş. Adam, iyi de beyefendi, biz sizi sikmedik ki demiş. Temel, sabaha kadar odadaydım, sikseydiniz amına koyayım demiş.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Şunu bir açalım.
Tüm dünya Azar'la parmaklarının ucunda.
Diğer videomuza Geçtik arkadaşlar.
Pilot uçağı kaldırmış. Amerika'ya uçuyorlarmış. Yolculara gereken anonsu yapmış. Ama anonsu kapatmayı unutmuş. Uçağı otomatik pilota bağlamış ve biraz gerildikten sonra kendi kendine "Oh be, gidip şöyle güzel bir sıçayım, sonra da hostesi güzel bir sikerim" demiş. Tabii bütün yolcular duymuş. Hostes durumu kurtarmak için pilota haber vermeye koşarken takılıp düşmüş. Adamın biri hostesi yerden kaldırırken "Acele etme bacım, herif önce sıçacak" demiş.
Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka şunu açalım. Ödev hikayesi.
Öğretmen çocuğa ödev olarak potansiyel ve fiiliyat arasındaki farkı sorar. Çocuk eve geldiğinde yardım etmesi için babasının yanına gelir. Baba, potansiyel ile fiiliyat arasında ne fark var diye sorar. Babası, bak çocuğum şimdi iyi dinle der ve kızına dönerek, kızım sen bir milyon dolar için Brad Pitt ile yatar mısın diye sorar. Kız, ne? Hem bir milyon dolar hem de Brad Pitt. Düşünsene, bu parayla neler yapılmaz. Yatarım tabii ki der. Adam karısına döner ve hanım sen bir milyon dolar için Leonardo DiCaprio ile yatar mısın der. Karısı, düşünsene be adam, bütün borçlarımızı öderiz. Hayat boyu rahat ederiz. Yatarım tabii ki der. Adam oğluna döndü ve oğlum sen bir milyon dolar için Chuck Norris ile yatar mısın diye sorar. Genç, baba düşünsene bu parayla hayal ettiğim her şeyi yaparım. Yatarım tabii ki der. Cevapları alan baba çocuğa dönerek, bak evladım potansiyel olarak üç milyon dolarımız var. Ama fiiliyatta üç tane orospu çocuğu ile aynı evi paylaşıyoruz der.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz çalışmalar için ee, kanalımıza like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri